Zeynep burası değil mi? Zeynep o kıyafetleri nereden girdin?
Aynen bak. Hey çocuğum. Bak bak buradan konuşuyor. Ben anladım her şeyi.
Tamam.
Şuradaki kıyafetlere gireceğim.
Tamam. Giyeyim hemen. Hı?
Hadi aşağı ineceğiz. Evet.
Tamam.
Çocuğun dediği gibi az kaldı.
Hı.
Bayağı karanlık. Olamaz.
Fener almanız gerekiyor.
Fener almamız gerekiyordu.
Ya feneri nerede?
Aldım ben şuradan depoda var bak.
Ha, neyse seninkinden gidelim. Ah. Nasıl yapacağız? Ah.
Şimdi size aşamaları göstereceğim. Şu afterburner'a sakın basmayın. Çünkü yanabilirsiniz. Aşağı kata doğru inin. Gemide bir sorun var. Bu sorunu çözmeniz gerek. Hadi bulun. Ahmet buldum buldum. Kablo kopmuş. Evet aferin. Şimdi öbür kabloyu da arkadaşım bulsun. Ben bunu tamir edeyim hemen.
Buldum.
Tamam onu tamir et. Tamam. Ettim ben. Olamaz çok karanlık.
Tamam, ben de tamir ettim.
Şimdi arkadaşınla sen. Merdivenin oraya doğru çıkın.
Merdivenin oraya doğru çıkacağız. Ah, çıktım.
Çok güzel. Yardım edin. Oh, benim boyum kısa Ahmet. Şimdi biraz merdivene doğru tırmanın. Bu çok tehlikeli bir iş. Afterburner'a basın. Ah, çok sıcak.
Evet, şimdi yangın çıktı. Bunu söndürün. Ya farklı bir ses konuştu.
Ah, yanıyor, yanıyor. Ah, Ahmet söndür. Ahmet söndür.
Söndürmeye çalışıyorum.
Ahmet, ah, yanıyor.
Bunu...
Alışıyorsun.
Ah, tamam.
Buna alışmanız için birkaç dakika burada bekleyin. Çok güzel.
Motor değil, gemi de yanabilir. Ya bu öğretici ses sanırım. Seninki yardımcı, bu da öğretici ses.
Aynen. Neyse.
İki ses koymuşlar. Zaten orada iki tane şey vardı.
Alışıyorsun değil mi?
Aynen.
Evet, şimdi bunu kapatıp yukarı doğru çıkın. O çizenleri kontrol et.
Çıkın dedi. Çıktım.
Yukarı çıkalım, yapacak bir şey yok.
Evet, şimdi geri sayımı başlatın. Nasıl başlatacağız? Yukarı çıkın.
Üst kata çıkalım.
Hı.
Çıktım.
Bir şey, bu arada şunu unutmayın sakın. Burası uzaylıları araştırma birimi.
Neye basacağız?
Şimdi aşağıdaki
Alertiye mi basacağım? Yok.
depodan kıyafetlerinizi giyin.
Ya alertiye mi? Neye basacağım geri sayım için?
Ya dediğini yapsana adamın. Kızacak adam.
Tamam.
Birkaç daha aşağı ineceğiz sonra oradan. Aynen. Şimdi buradan giyineceğiz. Hadi giyinelim. Ahmet çok güzel oldu.
Zeynep bu ne?
Çok ağırlar.
Evet.
Evet, şimdi kapsüle doğru yola çıkalım. Ah.
Burada kapsül. Buradan renk değiştirebiliyorsunuz. Nasıl? Ah.
Bu uyku modu. Bu da hastane modu, mavi olan. Uzaylıları herhalde bulduğumuzları buraya koyacağız. Bu arada şuna dikkat edin. Bakın, oksijeninizin tam olmasına ve deponuzun da tam olmasına dikkat edin. Bu gittikçe azalacak.
Burada bir tuvalet var.
Evet, şimdi arkadaşınla sen şuradan bir yere otur. Komutanımız kimdir?
Ha.
Tamam.
Neye basıyorum?
Şimdi bu arada şuna
Geri sayımı neye basarak yapacağım?
başladı gelsin. 10, 9, 8, 7, 18, 17, 16, 15,
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
10, 5, 8. Aa, sallanıyorum.
Aa!
Görüntüye bak, görüntüye bak. Uzaylılar var görüntüde.
Zeynep!
Ne?
Düştüm.
Ben de. Aa, bunlar çok ağır. Ahmet, yer çekimi yok.
Aa, yer çekimi yok.
Oh. Yardımcı ses, ne yapacağım?
Artık iş sizde.
Bu yer çekimini azaltıyor. Tamam artık.
Uzaylılar var.
Ahmet, dışarı çıkmayalım.
Geri iniyoruz. Aa, Zeynep yere indik.
Ahmet, çıkarabilirsin.
Tamam.
Açıyorum.
Yok, çıkarmayacağım şimdi.
Ahmet, nefes alabiliyorum.
Ben de. Yukarıda bir yer var. Bura ne? Tamam, buraya çıkmaya hiç gerek yokmuş.
Ahmet,
Gel artık aşağı inelim ve gidelim buradan. Bugünkü eğitimimiz ne oldu?
Teşekkürler. Diğer.
Yarın tekrar gelin. Evet arkadaşlar, diğer bölümler için 10 like gerekiyor. 10 like gelirse diğer bölümlerde gelecek. Gelmezse de yani biz tekrar belki direkt çekebiliriz ama 10 like gelirse seviniriz. Bir de yorumlara da bir şeyler yazarsanız güzel olur.
Mutlu olun.
Evet arkadaşlar, bay bay.